Nişadır kelimesi çok aşina olduğumuz bir kelime olarak bilinir, öyle ki atasözlerimizde bile adı geçmektedir. Nişadır tarihi çok eski tarihlere dayanmaktadır. Uzun zamanlardan günümüze halen aktar dükkanlarında satılmakta ve bulunur. Nişadır çok eski bir tarih bilgilerinde mükerrer ve vasat olarak iki çeşit olduğu bilgileri kayıtlarda bulunur. Peki nişadır nedir? Nişadır genelde amonyum klorürün halk arasında bilinen adıdır. Nişadır yapı itibarı ile kristal yapılı bir çeşit tuzdur. Nişadır tuzunun çeşitli kullanıldığı alanlar bulunur. Örneğin nişadır çok az da olsa azotlu gübre içerisinde kullanılır. Piyasalarda bulunan özellikle kuru pillerin yapımında kullanılmakta, tekstil alanlarında, çeşitli kimya laboratuvarlarında, deri sanayinde ve ayrıca Solvay yönteminde kullanılıyor. Nişadır üç yüz kırk derecede saflaştırılan bir tuz çeşididir. Ayrıca nişadır lehim işlerinde, elektrolit lökranşe pillerinde, boyacılık sektöründe ve kimyasalların analizinde de kullanılıyor. Nişadır çok çeşitli kurutucu etkisi tıp alanında bilinir. Hem içeriden aynı zamanda dışarıdan kurutma özelliği vardır. Nişadır mukoza üzerinde iritasyon yaparak salgının artmasından ileri gelmektedir. Nişadır kişilerde bulantı ve kusma gibi yan etkiler yapmaktadır. Tıp alanında nişadırın büyük bir kısmı çözeltisi larenjit veya faranjitte de kullanılıyor. Nişadırın tıp alanında kullanılması gerekli olan doz ise sıfır nokta otuz dört gramdır. Ayrıca nişadır çeşitli lehim yapımında da kullanılıyor ve nişadır berberlerin kullanmakta olduğu kan taşı diye bilinen taş içerisinde de bulunur. Nişadır amonyak tuzu olarak bilinir. Tuzun ayrışması neticesinde oluşan amonyak ve hidroklorik asit metalin üstünde oluşan oksit pas tabakanın kaldırılması neticesinde metaller de nişadırın lehim yapılmasında müsait hale gelmektedir. Nişadır genelde tabiatta yanmakta olan volkanların bulunduğu yerlerde çok sık görülür. Nişadır kimyasal olarak renksiz olma özelliğine sahiptir. Nişadır sağlık alanında çeşitli yerlerde kullanılıyor. Örneğin nişadırın emici özelliği nedeniyle mide suyunun emilmesi için hastaya küçük parçacıklar halinde hastaya yutturulur. Yine nişadır kişinin bademciklerinde oluşan iltihaplanmaların kurutulması alanında da kullanılıyor ve nişadır egzama ve ağız yaraları hastalığında da yaygın olarak kullanılıyor. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tür videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.